Farklı Oyun kanalının farklı bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Esat. Bugün sizlerle 0.15.0 haberlerine başlıyoruz. Bu haberi Twitter'da Thomas C. Nasıl okunuyorsa okuyamıyorum o adamın soyadını işte. Onun paylaştığı bir fotoğrafla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda gördüğünüz mü bilmiyorum. Biraz yaklaştırdığım zaman bu seçenek var. Peki bu seçenek ne olarak açıklamış? Dünyayı yani şey yapabiliyormuşsunuz. Katmanlarını seçebiliyor musunuz? Mesela birinci katta kum olsun, ikinci katta kum taşı olsun diye seçebiliyorsunuz. Bilgisayarda bu özellik vardı zaten. 0.15.0'da da gelmesi gereken muhtemel haberlerden biri de bu arkadaşlar. Şimdilik sadece bu kadar var. Yani konsept videoları yapmayacağım ben. Sadece geliştiricilerden gördüğüm gerçek haberleri, %100 haberleri paylaşacağım. Bu %100 gelir mi bilmiyorum ama paylaşılmış yani. Geliştirici Thomas, artık neyse Tom mu Thomas mı, Tom C diye adam işte. O paylaşmış. Nasıl güzel olur 0.15.0 dememiş ama nasıl güzel olur muydu diye söylemiş. Bence yapar çünkü gördüğünüz olmuş gibi denemiş ki yapmış ki olmuş. Neyse arkadaşlar, böyle haberlerin devam etmesini istiyorsanız bir sürü like atarsanız sevinirim. Hoşçakalın ve bay bay.